Merhaba arkadaşlar. Bugün palamut tava yapacağım. Böyle çok lezzetli, bayılacağınız bir şekilde kızartacağım. Palamutlarımı yıkadım. Tuzluyorum. Ben biraz tuzlu seviyorum. O yüzden zaten akıp gidecek. Yıkadım, süzgece koydum. Şöyle karıştırıyorum. İyice her yeri tuzlansın. Balık tuzlu güzel. Ben öyle seviyorum. Balıklarımı şöyle kenara alıyorum. Biraz kızartmak, bulamak için unum var. Ona da biraz tuz katıyorum. Karıştırıyorum iyice. Balıklarımızı tuzlar tuzlamaz bekletmiyoruz. Hemen kızartıyoruz. Vitamin değeri de düşmesin. Yağımı koydum tavama. Şimdi ocağımın altını açtım. Balıklarımızı şöyle iyice una buluyoruz. Yağımız iyice ısınsın. Isınan yağımın içerisine atıyorum. Çok aşırı yağ da koymadım. Yeterince az da olmasın. Ortaları da kızarsın. Aldığı kadar dolduracağım. Balıklarımı çevireceğim. Palamutlarım kızardı. Şimdi ilk önce şöyle peçetenin üzerine almak istiyorum. Daha sonra servis tabaklarımızı alacağız. Biraz yağ gitsin. Evet arkadaşlar, şöyle şahane bir sunum tabağı hazırladım. Turbuyla, rokasıyla her şeyi var. Soğanımız var, mor soğan. Şimdi tabağımıza balıklarımızı alıyoruz. İlk önce göze, sonra mideye hitap ediyor. Limon seviyorsanız şöyle yanına iki parça da limon koyuyorum. Hem sebzeler hem balıklar için. Efsane oldu. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.